Neden vazgeçtim biliyor musun? Çünkü bir ilişkinin yükünü tek başıma taşıyacak gücüm kalmadı. Vazgeçtim. Çünkü olmayacak duaya amin diyoruz. Ve bu beni çok yordu. Olmuyor işte. Yalnız benim sevgim yetmiyordu. Senden neden vazgeçtim biliyor musun? Seninleyken bile sensiz olmaya o kadar alıştırmışsın ki beni. Seni sevmek için sana ihtiyacım olmadığını anladım. Hiç fark etmeden senden vazgeçtim. Çünkü seni sevmek artık içimden gelmiyor.